Türkiye'nin en büyük banknotu, en büyük parası 200 lira. Bugün 200 lirayla pazardayız. Bakalım 200 lirayla pazardan ne alışveriş yapılabiliyor? Hep birlikte izliyoruz. Abi şimdi Türkiye'nin en büyük banknotu olan, en büyük parası olan 200 lirayla pazardan ne alabiliriz?
Hoş geldin. 200 lirayla pazardan ne alabilirsiniz?
Her şey alırsın, her şey.
200 TL kesinlikle yetmez. Ya tek başına bir kişi dahi olsanız
4 kişilik bir aile için diyelim.
mümkün en az 700-800 TL'lik bir alışveriş yapmanız lazım ki o da dört dörtlük bir alışveriş yapamazsınız. Yani her şeyden azar azar kısarak kısarak ancak o şekilde 700-800 TL'lik bir alışveriş yapacaksınız ki bir haftayı ancak öyle atlatabilirsiniz.
Peki siz gerçekten bu kadar zor diyorsunuz. Hani 200 lira bile yeterli olmaz diyorsunuz. Vatandaş nasıl alışveriş yapıyor? Artık domatesi, biberi ne kadar alıyorlar?
Gerekli olan bütün malzemeyi tam olarak almıyor ki. Her şeyden kısıtlayarak kısıtlayarak alıyor. Yani atıyorum bugün salataya havuç kullanılıyorsa sadece marul alıyor. Soğanı maydanozu almıyor. Ya da bir marul soğan maydanoz alıyor. Havucu almıyor mesela. Yani kısarak kısarak alıyor. Her şeyi kısıtlayarak alıyor. Ya da 1 kilo kullanacaksa yarım kilo kullanıyor. 100 gram kullanacaksa 50 gram kullanıyor. Yani o şekilde idare etmeye çalışıyor.
Yani salatanın içeriği azaldı.
Sadece salatanın değil. Sadece salatanın değil. Şu anda artık bu şekilde gitmeye devam ederse daha ekonomik olarak, yani ekonomi dahi sağlık olarak, yemek olarak her şey komple gidiyor. Yani vatandaşımız artık millet başlıyor yetersiz beslenmeye. Yetmiyor, yetiştiremiyor. Yani bugün bir asgari ücret 4253 lira oldu. Asgari ücret daha yürürlüğe girmeden, devreye girmeden eridi gitti yani.
Abi Türkiye'nin en büyük banknotu, en büyük parası olan 200 lirayla 4 kişilik bir aile haftalık alışverişini yapabiliyor mu?
Haftalığı bırak, yarım kilo kıyma alır, 200 lira biter.
Bu kadar mı diyorsun?
O kadar abi.
Ne kadar aldınız?
İki kişiyiz, yarım kilo bize yetiyor.
Yarım kilo aldınız.
Evet.
Peki patlıcan fiyatı hakkında ne düşünüyorsunuz mesela?
Valla mevsimi değil ama pahalı.
Yani olması gerekenden yüksek mi sizce?
Bence yüksek ama üreticiye sormak lazım bir de. Üretici ne der?
Peki siz bayram öncesi ne düşünüyorsunuz pazarla alakalı, fiyatlarla alakalı?
Valla hiçbir şey düşünemiyorum artık. Düşüncelerimiz de bitti.
Biz bugün soruyoruz ki 200 lirayla Türkiye'nin en büyük banknotuyla, en büyük parasıyla pazardan bir haftalık alışveriş yapabilir mi? 4 kişilik bir aile.
Zor. Biz iki kişiyiz, 200 lira bana yetmiyor pazarda. Mümkün değil yani. Allah yardımcımız olsun.
Evet.
Abi 200 lirayla Türkiye'nin en büyük banknotundan bahsediyoruz. En büyük parasından bahsediyoruz.
Evet.
4 kişilik bir ailenin mutfak alışverişi karşılanabilir mi 200 lirayla?
Hayır, karşılanamaz. Niye karşılanamaz? Yarım kilo biber 25 lira. Yarım kilo fasulye 25 oldu 50.
Yarım kilo patlıcan 10 lira koyalım onda. 60. Yarım kilo dolma alsa 20 lira ona koyduk 80. Ne yaptık? Yarım kilo da bakla koyduk 10 lira. 90. Bir kilo domates alması lazım. 20 de o. 110. Daha meyve sıra gelmedi bak ha. Bir kilo da salata aldı. Oldu 130. Biraz şimdi meyveye atlayalım. Yarım kilo çilek 15 lira. Oldu 145. Şimdi erik çok pahalı. Onu hiç saymıyoruz zaten. Portakal elma koyacağız onun yerine. Bir kilo portakal 15 lira. 160. Bir kilo elma 10 lira koyalım onda. Hep ucuzdan keselim yani. Oldu 170. Bir kilo da mandalina sıkıştırdık ona. 15 lira. Oldu 185. Başka ne yapalım bakalım meyveye? Karpuzu koymayalım. Karpuzu koyarsak olacak 230. Evet, 185. Çile koyduk mu? Koymadık. Koyduk mu çile? O zaman bir tane limon attık içine.
Limon var.
5 lira diyelim limonda. 190. Bunu onları daha girmiyoruz oğlum.
Patates var, soğan var.
Onları girersek olacak 300 lira hesap. Yarım kilo da şey koyalım içine bak. Ne koyalım? Ete, ne ete yapalım? Ete daha sıra gelmedik yani. Yarım kilo da ne koyalım içine? Karpuz olmaz. Mandalina, portakal koyduk, elmayı koyduk.
Patlıcan en önemlisi.
Oğlum patlıcan da pahalı ya. Patlıcanı koyduk galiba biz içine. Yarım kilo koyduk 10 lira değil mi?
Koymadık abi.
10 da koyduk yarım kilo. Oldu 195. 10 liraya koyuyoruz ha yarım kilo patlıcanı. 5 liralık da biber attık içine. Kaç gram? 100 gram.
Hepsinden de yarım kilo koyduk.
Hepsinden yarım kilo. Bir kilo hiçbir şey yok. Bir kilo elma ile portakalı koyduk. Oldu 200 lira. Peynire gelmedik. Canı ister tavuk ister kıyma ister ona gelmedik. Karpuz daha yeni çıktı mis gibi kokuyor ona gelmedik. Yani pazar alışverişi bugünkü garibin en az şu şartlarda 400 lira. En az. Ona yarımşar kilo alırsa yani. Meyveyi de bir kilo alırsa. Karpuz da bir dilim alırsa. Zaten bir tane karpuz oldu mu 110 lira. Bir dilim karpuz 30 lira. Olacak 400 lira hesap.
Soruyoruz ki biz Türkiye'nin en büyük parası 200 lirayla, en büyük banknotuyla bir haftalık alışveriş yapılabilir mi?
Mümkün değil.
4 kişilik bir aile için.
Mümkün değil.
Ne kadara patlar sizce?
500 lira falan. Bir 4 kişilik ailenin doyabilmesi için 500 lira falan patlar. O yönden çok zor. Çok kötü.
Neyle karşılaştınız pazara geldiğinizde?
Fiyatların şeyleriyle, rakamlarından karşılaştım. Şok oldum ya.
Devamlı şok olmaya devam ediyoruz.
En çok hangisine şaşırdınız?
Mesela en çok salatalık, domates bunlara şaşırılıyor yani. Patlıcana şaşırılıyor.
Hayır, bak şimdi 3 tane yeşillik aldım. 15 lira verdim. Şimdi
Yani en ucuz olması gereken şeyler yeşillikler.
evet. Yani çok zor.
Başka bir şey almayacak mısınız?
Alacağım da bakacağım şimdi. Geziyorum işte.
En ucuzunu mu arıyorsunuz?
<laughs> Evet.